Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AKP'ye geçeceği söyleniyor. Bununla ilgili birkaç noktada tespitlerimi söylemek istiyorum. Birincisi AKP açısından, hani Cumhuriyet Halk Partileri kötü belediyelerdi, kötü belediye başkanları vardı. Ne oldu şimdi? AKP'yi alıyorsunuz. Madem kötüydü niye AKP'yi alıyorsunuz? Hem de bir davası olduğundan bahsediliyor. Niye davası süren bir belediye başkanı AKP'ye geçiyor? Almayın. Yani mecbur musunuz? CHP'den almak zorunda mısınız? Bırakın kalsın. Onun üstünden varsa bir kötü bir durum, bunu ortaya koyun. Onun üzerinden yürüyün, siyasetinizi yapın. Ama demek ki işler böyle yürümüyor. CHP boyutundan baktığımızda yıllardır hep söylerim, benim çok önceden çektiğim videolarıma da bakabilirsiniz. Maalesef siyaset, siyaset rayından, ideolojiden çıktı. Mümtaz Soysal'ın, değerli hocanın bir kitabı vardı, İdeoloji Öldü mü diye. Yıllar yıllar önce yazılmış bir kitap, almış okumuştum. Evet hocam, maalesef ideoloji öldü. Artık siyaset ideoloji uğruna yapılmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık hani Yılmaz Büyükerşen değil mi? Bütün Türkiye'de herhangi bir partiden, kimden olursak olalım saygı duyduğumuz bir belediye başkanı demek ki oluyormuş. Hani böyle belediye başkanlarını bulmak her kentte mümkün. Hem kente değer katan, kentli, aydın, ilerici insanlarla kente, topluma değer katacak insanları niye belediye başkanı seçmiyoruz? Niye biz hala belediye meclis üyesi için milletvekilleri, genel başkan yardımcıları bir mücadele halinde? Niye bu partinin üyeleri hala bir delege olacağım diye bir çırpınış halinde? Ya ne olur ya, biraz da vatan ya. Ya her şeyde bir koltuk moltuk, bencillik, bireysellik. Ya yeter ya, yeter. Gerçekten yeter ya. Bu millet ya, yazık bu millete ya. Ya şu dünya üzerinde bu çileyi çeken belki de tek toplum Türk toplumu ya. Yazık, gerçekten yazık.